Merhaba dostlar, ben watnela. Zombi oyunlarını bilirsiniz. Hani şu Azrail'den kaçan dallamalar. Hatta bir neslin korkulu rüyası ağlayan kız falan da vardı. Neyse, zaten biliyoruz ve bayağı da çok seviyoruz. Bunun üzerine bir sürü oyunlar çıktı, bir sürü şeyler çıktı, filmler çıktı. Bana da bu oyunların en güzellerini sıralamak düştü. Bu listemizde mobil dünyasının en iyi zombi oyunları var. Tabi aga siz bizim olayı biliyorsunuz. Birazdan korkutucu zombi oyunlarından tut, üçüncü şahıs zombi oyunlarına, üçüncü şahıs zombi oyunlarından tut, arabayla zombi öldürdüğünüz oyunlara, grafikleri en gerçekçi oyunlardan tut, oynanışı en güzel oyunlara. Hepsi çeşit çeşit birbirinden güzel oyun var. Ve oyunların boyutlarını veya da online mi offline mi, yani internette oynanıyor mu oynanmıyor mu onu da alttan görebilirsiniz. Oyunların ismini yazdığı yerden. Neyse hadi videoya geçelim.
From dust.
Unkilled. Oyunun kapak resminden tutun karakterlerine kadar her yerde ben Amerikan oyunuyum diyen, bizim de tamam abi dediğimiz bir tane oyun. Tamam yani anladık, Amerikan bayrağını da her tarafa da koymayın yani. Neyse oyunun oynayışına geçelim. Oyun ciddi anlamda Google Play'deki zombi oyunlarının krallarından bir tanesi diyebiliriz. Google Play'deki en iyi zombi oyunları tacını almak için savaşan oyunlardan bir tanesi yani. Oyunun grafiklerine geçecek olursak grafikleri iyi bir seviyede diyebiliriz. Çok iyi de değil. Ortada değil, iyi bir seviye. Ve oynanışta şöyle. Oyunda ilk başta birkaç tane karakteri kurtarıyorsunuz böyle eğitim olarak diyelim. Ondan sonra o karakterlerden bir tanesini seçiyorsunuz. Bunların bazıları taarruzda iyi, bazıları sniper'da iyi. Kendinize göre bir tanesini seçiyorsunuz işte. Ondan sonra zamanla diğer karakterleri de açabilirsiniz. Yeni silahlar falan açabilirsiniz. Oyun bir hikayeye bağlı ama oynadıkça yeni yerler açılıyor. Ve şunu da söyleyeyim, oyun internetsiz oynanmıyor, internetli bir oyun. Yani sizin diğer insanlarla takım oluşturup zombilere karşı savaştığınız bölümler veya da diğer insanlarla takım oluşturup diğer insanlara karşı savaştığınız bölümler açılabiliyor. Ufak bir tane de not bırakayım. Oyunda kendiniz sıkmıyorsunuz. Otomatik sıkma var. Siz sadece adamın üstüne götürüyorsunuz. Biraz kolay olması açısından yapmışlar yani. Ve oyunda en sevdiğim taraflardan bir tanesi ise oldukça kapsamlı bir oyun. Yani bir sürü silah var, bir sürü map var, bir sürü zombiler var. Bazı bosslar falan var. Ve oyunda Türkçe dil desteği de var. Helikopterden falan sıkıyorsunuz. Yani yapabileceğiniz bir sürü şey var. Neyse hadi diğer oyunumuza. Zombie Anarchy. Bu videodaki Gameloft'un el attığı ilk oyunumuz. Oyun basit grafiklere sahip savaş strateji oyunu. Amacımız şöyle. İlk başta bir tane baltalı dayısınız. Bir tane zombi kampını yıkıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz ve burası sizin kampınız yapıyorsunuz. Ve sonra o kampı koruyup kollamaya çalışıyorsunuz işte. Ve iki tane düşmanınız var. Diğer insanlar ve zombiler. Yani insanlar da sizin kampınıza saldırabiliyor. Siz de diğer insanların kampına saldırabiliyorsunuz. Bu şekilde onlardan bir şeyler falan çalabiliyorsunuz yani. Aynı zamanda güzel olan zombileri, yani böyle güçlü zombileri yanınıza da alıp taarruz şeklinizi daha da geliştirebiliyorsunuz. Ve aynı şekilde diğer insanlardan bir şeyler çalarak binalar falan yapıp da savunma sisteminizi de geliştirebiliyorsunuz. Oyun bu şekilde online bir oyun, yani internetsiz giremiyorsunuz. Oyun biraz orantısız olsa da yine de güzel. Yani orantısız dediğim mesela oyundaki binalar birazcık küçük kalıyor. Biraz daha büyük olsaymış falan, biraz daha gerçekçiliğe kaçsaymış güzel olurmuş. Neyse Gameloft'a selamlar. Hadi diğer oyunumuza.
Last Day on Earth. altıncı sıramızda harika diyebileceğimiz bir üçüncü şahıs zombi oyunu var. Oyunun konusu şöyle. Siz bir tane yerde doğuyorsunuz. Etrafınızda hep zombiler var, insanlar falan yok. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Etraftan onu bunu toplayarak, su, odun, yemek falan toplayarak, bir şeyler inşa ederek, tabi bu inşa ettiğiniz şeyler gitgide gelişiyorlar ve silaha kadar falan gidiyor. Böyle şeyler yaparak işte hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Oyunun yorumlarını okudum ve ciddiyim, oyunun kötü yorumu yok. Herkes çok sevmiş abi. Sadece ufak tefek eksikleri falan var diyorlar. Onlar da hallolur şeyler. Oyunun en güzel yanlarından birisi çok geniş bir vizyona sahip olması. Yani neredeyse her şeyi yapabilirsiniz abi. Bir köpek eğitebilirsiniz. Gidersiniz kulübe yaparsınız, bir tane silah üretirsiniz, bir şey yaparsınız. Tamir falan yaparsınız, her boku yaparsınız. Yani yapacak şey sınırsız gibi bir şey. Ve baştan söyleyeyim abi, böyle M M O R P G tarzı veya craft oyunları tarzı oyunları seviyorsanız bu oyuna hiç yeltenmeyin çünkü bağımlısı yapıyor. Zaman su gibi geçiyor, anlamıyorsunuz. Çok güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Ve son olarak da bu çok iyi grafiklere göre, yani üçüncü şahıs bir oyuna göre çok iyi grafiklere göre neredeyse her telefondan çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama telefonunuz birazcık düşük olursa şarjınızın içinden geçer diyebiliriz. Neyse hadi diğer oyunumuza. Dead Plague. İlk başta G T A'nın birinci versiyonlarına benzediği için birazcık ön yargılı yaklaşmış olabilirsiniz. Ama tam tepeden değil de birazcık açıyla baktığımız bir oyun. Ve oyun beklentilerin üstünde grafikleri gerçekten güzel bir oyun. Özellikle ufak ayrıntılar ve gölgelendirme sistemi ve ateş ettiğimizde o zombilerden çıkan kanlar falan filan gerçekten çok iyi. Oyunu internetsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama tabii online modları da mevcut. İnternetsiz oynadığınız bölümlerde bir adada farklı farklı görevler falan yapıyorsunuz. Sonra o ada bitince başka adaya, o ada bitince başka yere falan filan, öyle değişiyor işte. Ve oldukça geniş görev sistemine sahip. Yani bazı yerlerde adayı korumak oluyor. Bazı yerlerde bütün zombileri öldürmek oluyor. Bazı yerlerde zombilerden kaçmak oluyor. Onun gibi bir sürü şey oluyor. Ve eğlenmek için oynadığınız ufak bir oyun olabilir. Neyse hadi diğer oyunumuza. Into the Dead iki. Bu oyun neredeyse herkesin bildiğine eminim, o yüzden koymayacaktım ama yine de yaptık bir hata. Oyun YouTuber'lar sayesinde parayı kırmış bir oyun. Bunun hakkında bayağı çok video geldi. Hatta bütün böyle oyun tanıtma videolarında geçiyor bu. Oyunun dışında şöyle diyebiliriz, bir tane hayatta kalma oyunu. Siz koşuyorsunuz ve elinizde bir tane silah var. Bir zombiye bulaşmadan ulaşacağınız yere ulaşmaya çalışıyorsunuz. Önüne zombi çıkarsa kafasından indiriyorsunuz abi. Ama tabi mermileriniz de sınırlı ve yerlerden alıyorsunuz o mermileri. O yüzden ekstra bir stres yaşatıyor size. Sıkamıyorsunuz yani önünde zombi olsa da. Merminin bitecek korkusu yaratıyor. Buradan da heyecanı veriyor yani size. Oyunumuzun Türkçe dil desteği var ve offline bir oyun. Bir tane hikayeye göre gidiyor. Galiba yanlış hatırlamıyorsam bir tane adam kaza yapıyordu. Sonra böyle kaçmaya falan çalışıyordu. Hikayeye göre yeni silahlar alıyorsunuz. Yeni yoldaşlar falan alıyorsunuz. Yani en son galiba bir tane köpek vardı. Ondan sonra kaplan falan gelmiş. Neyse bu kadar. Oyunun bahsedeceğimiz en güçlü yerlerinden bir tanesi grafikleri. Zaten size korku verecek o havası, o zombileri, efektleri falan da çok iyi. Bunun yanında kolaya kaçmamışlar ve grafikleri en ince ayrıntısına kadar tasarlamışlar. Neyse hadi diğer oyunumuza.
Fatal Raid. En iyi zombi oyunları listemize girmeyi başaran çok sağlam oyunlardan bir tanesi. Oyunun asıl amacı, oyunda üç tane bölüm var. Survivor modu, hikaye modu ve P V P mod. Survivor modunda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz, zombi akınları geliyor. P V P mod bildiğimiz insanlarla savaştığımız mod. Hikaye modunda da belli bir tane hikaye var. O hikayenin size dayattığı görevleri yapıyorsunuz. Grafik bakımından çok da iyi diyemeyiz. Orta seviye bir grafiklere sahip ve online bir oyun. Ve şunu da eklememiz gerekiyor. Buradaki zombiler insan yapımı zombiler, yani savaştığımız kişiler sadece zombi değil, insanlarla da savaşıyoruz. Ve oynanışa gelecek olursak standart oynanışlar geçerli bunda da. Otomatik sıkmayı da istersek açıp istersek kapatabiliyoruz. Oyun Google Play'de yetmiş megabaytlık yaklaşık ve altı yüz otuz megabayt da içeriden indirmeye sahip ve cidden bayağı çok oyuncuya sahip eğlenceli bir oyun. Neyse hadi diğer oyunumuza. Dead Trigger iki. Benim de zamanında oynadığım birinci oyunu ve ikinci oyunu alan bir oyun serisi. Oyunlar eski olmasına rağmen gerek grafikleriyle gerek oynanışıyla oyun dünyasının adını altın harflerle yazdırmış ve tacını hiç düşürmemiş bir oyun serisi. Oyun yaklaşık beş yüz otuz megabaytlık bir oyun ve online bir oyun, yani internetsiz giremiyorsunuz. Bunun da sebebini hala anlamış değilim. Zaten zombilere karşı savaşıyoruz falan ama arkadaş toplama falan olayı var, o yüzdendir büyük ihtimal. Zaten oyun, oyun dünyasının en tepelerinde olduğu için grafiklerini anlatmaya gerek bile yok. Yani o derece güzel grafikleri var. Ama özellikle size bahsetmek istediğim şey bölümleri abi. Çok çeşit çeşit bölümü var. Hatta çeşit çeşit zombileri de var. Yani böyle büyük zombiler, devasa zombiler, ondan sonra radyasyon yiyen zombiler falan filan var. Artı insan kurtarmasından tut helikopterle sıktığınız bölümlere, sizi bir tane evin içine yollamalarından tut levye ile zombilere girdiğiniz bölümlere çok çeşit çeşit ve çok güzel bölümler var. Hatta bir tane bölümde sniperlar zombileri vurmak için evi nişan alıyorlar ve siz o evde geçiyorsunuz. Yani sniperlara vurulmamaya falan da çalışıyorsunuz. Yani insanlar size saldırıyor. Böyle yaratıcı ve güzel bölümleri var. Neyse abi, adamlar işini hakkıyla yapmış. Bize de hakkıyla oynamak düşer. Hadi diğer oyunumuza. Dead Effect iki. Ekran kartı markalarının kralı Nvidia bir oyun tasarlasa nasıl olur? İşte böyle şahane grafikli bir oyun çıkar ortaya. Oyunumuzun gerçekten çok etkileyici grafikleri ve çok güzel bir havası var. Ama öncelikle şundan bahsedelim. Oyun hikaye tarzında belli bir tane hikayesi var. Ve oyunun evreni de biraz daha gelecek temalı. Bir uzay gemisinde zombiler var. Bilim adamlarını falan öldürmüş. Bir tane bilim adamı da sizi kaldırıyor. Görevleri yaparak bu uzay gemisini kurtarmaya çalışıyorsunuz. Asıl amacınız bu. Ama şöyle bir kötü özelliği var. Türkçe dil desteği yok telefondakinde. Yani sizin İngilizceniz iyi değilse hikayesini falan biraz anlamanız zorlaşabilir. Hatta görevlerini falan da anlamanız zorlaşabilir. Ama bu pek de sıkıntı değilse çok güzel zaman geçireceksiniz. Oyunun bir buçuk gigabayt olmasından anlayacaksınız zaten oldukça büyük bir oyun. Yani çok hikayesi uzun bir oyun. Ve oyun hakkında bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi de şöyle. Zombileri de çok kapsamlı. Yani çeşit çeşit zombisi var. Hepsi de böyle farklı farklı güçleri falan da var. Bunlar tabi biraz daha böyle normal zombilerden biraz daha farklı güçlü zombiler. Ve özellikle de ki hem grafikleri hem de havası olsun. Sizi çok gerilmiş bir havaya sokuyor ve bazı yerlerde Hoplatabiliyor. Yani diyeceğim şu ki bu oyunu oynamazsanız pişman olacaksınız. Dostum, az önce mobilin en sağlam oyunlarını gördün. Umarım hazırladığım en sağlam zombi oyunları listemi beğenmişsindir. Oyunlar neredeyse her cihazda oynanabiliyor. Yani böyle çok da özellik isteyen bir şey oyun yok. Hepsi çok uzun soluklu oyunlar, sizi sıkmayacak oyunlar. Neyse, bir tanesini indirirsin artık. Bunun gibi daha sürüsüyle oyun içinde kanalımıza gidip diğer listelere bakabilirsin. Veya da Watt Team'ine katılmak istiyorsan hemen abone olup zil açabilirsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Nails in the churches, nails in the dust.